Ne yapacağız? Herkes geldi baba. Herkes bir... Aha. Selamun aleyküm aleyküm selam. Bugün Fredbear seksen üç ara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Mekana geldik. En son Perşembe günü kalmıştık herhalde.
Hello, Mike.
Telefonum çalıyor yine.
Listen, I don't have.
Dinlemek istemiyorum ya. Ben telefon dinlemeyi pek sevmiyorum. O yüzden normal oyunumuzu oynayalım ya. Elemanlarımız burada. Foxy'miz yerinde. Yeni bir eleman gelmiş mi? Abi şurada biri var ya sanki. Değil mi beyler? Öyle bir vibe alıyorum yani. Abi direkt geldi. Nereye gittin? A üçtesin herhalde. Yo, Freddy indi. Yo, Freddy inmedi. Önümde mi lan? Oo, o ne öyle? Ne yapacağım ben? Bu Freddy herhalde beyler. Yo, Freddy değil. Öldüm herhalde. Bu ne? Bu kim oğlum? Bu ne lan? Abi öldü mü? Hadi git ya. Ya Freddy indi. Ee, bu da burada. Ne yapacağım? Abi jumpscare gireceğim ki ben her türlü. Buraya biri indi ama kim indi bilmiyorum. Müzik çalayım ben de. Ölmek istemiyorum. Sen gitsene kral ya. Abi öldük. Freddy buraya geldiyse pompa. Oğlum bu kim? Foxy, Foxy. Ne yapacağız? Herkes geldi baba. Herkes bir... Aha. Ananı s- Kalbim acıyor lan. Oğlum aniydi, çok aniydi. Evet, birileri indi yine. Abi sen buradasın. Aa, Freddy direkt indi. Ben müziğimi çalarım. Abi seni hemen yerine gönderelim. Bu sefer biraz daha akıllı duralım. Oğlum demin demin çok korktum. İnanılmaz korktum. Aha direkt gitti. Nereye gitti? Neredesin? Ee, Freddy yerine gitmiş. Sen geldin. Tamam. Oğlum bu karakter ne karakteri? Ya, anlamadım ben olayı. Abi şu an ikisi bir indi. Müzik çalmaya devam. Yerine geç kardeşim benim. Yerine geç. Foxy hala güzel yerinde. Abi Perşembe zor ya. Değil mi beyler? Aha. Freddy yerine. Freddy geri geldi. Yine indi herhalde. Freddy bir iniyor. Can't play. Bizim müzik sistemi yine bozuldu. Lan korkuyorum dur ha. Elim ayağım birbirine girdi ya. Hemen ses sistemimizi düzeltelim. Müziğimizi çalalım. Evet. Seni yerine geri gönderdim. Fox de bize bakıyor. Şeyim enerjimiz olunca hemen bir şeye Foxy'ye enerji vereyim ben. Foxy'ye bir şoku vereyim böyle. Döşeyim bir Foxy'ye. Abi müzik bitti bizim, hemen ne iş? Bir dakika bir dakika bir dakika sakin. O baba bir dakika sen geldin. Sen gider misin? Sen sen bir git. Foxy kendine geri gelmiş. Yerine nasıl geldi Foxy? Ben şok vermedim Foxy'ye. Ne iş?
Sen yerine geç kardeşim. Bir daha müzik çal. Ben bu ışığı böyle sürekli açık tutarım da sen ne işsin ben anlamadım be kral. Normal oyunda da böyle bir şey yok yani. Hani hikayeden kaynaklı mı diyeceğim, değil. Neyse kornamızı çalmaya devam edelim. Ama kanka beş dakika dur ya. Aha domaldık. Domaldık. Ee, çok elim ayağım birbirine giriyor abi. Oyun çok karışık geliyor şu an. Tamam güzel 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 nice. Ee, gelen giden var mı? Aha çok kasamıyor. Müzik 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 müziğe devam. Okey okey okey. Abi çok terledim. Çok terledim. Abi beş dakika dur be. Ee, sen geldin. Sen burada mısın? Tamam sana sen ben şöyle şok vereceğim. Aha. Enerji neydi lan? Şok sistemimiz de bozuluyor. Ee, önüme biri geldi ya. Domaldık. Önüme şey geldi. Nasıl yapacağız? Abi ne yapacağım? Kamera sistemi de gitti. Öldüm mü? Ne yapacağım? Öldüm herhalde. Ben öldüm mü? Ölmek istemiyorum ya. Hop. Oo, yeni bir sahne. Freddy'ye müzik çalamıyorum. Nasıl çalacağım? E, öldüm. Ne yapacağız? Abi. Oh, elim ayağım birbirine girdi. Okey, seni tamir ettik. Sen yerindesin. S- e, siz yerindesiniz. Ama ben sen neredesin? Sana şok vermem lazım. Abi şok vermem lazım da bu Freddy mi ne bu? Okey okey şeymiş. Bonnie'ymiş. Okey Freddy nerede bilmiyorum. Freddy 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 Freddy. Ya bir git kanka bir git. Lan bir git yerine git kardeşim, sakin ol. Freddy burada herhalde. Evet Freddy burada beyler. İndi birileri. Birileri yanıma geldi benim sanki. Ne oluyor? Işık sistemi mi gitti? Lan ışık yakamıyorum. Abi öldüm herhalde ben yine ya. Abicim bir dakika ışığımı kapatayım. Öldüm mü? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Nerede abi? Nerede bu? Ananı. Tamam tamam. Bu sefer bu sefer telefonu dinleyeceğim.
Hello, Mike.
Alo.
Listen, I don't have much time. Something really bad happened.
Yes yes yes.
One of the employees got impaled by the springlock suit.
Oo baba. Sesler değişiyor ya abi. Bu oyunda bir kez düzgün ben bir şey görmedim ya.
Uh, I didn't mention it, but these suits aren't just animatronics. Their endoskeletons can be cranked up using a lever so a person can go through.
Şundan bahsediyor.
But one man, oh, that poor man, didn't do it right. I have not heard from William, and I'm not sure where he is.
Hemen indi lan. Oo, hem de ilk Freddy indi.
One more thing, we brought in one more animatronic, but we couldn't boot it up.
Tamam kardeşim, animatrikten bahsediyorsun. Işık yakacağız ya, bunun mantığını anladık. Başka bir şey olamaz yani. Sen bana bakıyorsun. Hayırdır ne iş? Freddy yerine geçmiş, tamam.
Herkes yerinde herhalde. Abi birileri indi yine. Birileri mekanda aktif. Müzik çalacağım hemen. Müzik bitsin hemen çalıyorum. Hop sen yerine git. Yerine git. Aferin lan. Aferin lan. Hemen müzik yapıştıralım. Foxy ne durumda? Foxy hala yerinde. Foxy hala yerinde. Kanka bir dakika bekle ama ya. Bir dakika dur bak sana ilgileniyorum bak. Hepiniz ilgileniyorum ama şey yok. Evet öldük herhalde. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi vente girdim maymun. Maymun vente girdi bir dakika. İlgileniyorum hemen seninle. Konsola ne yazıyordum ben? Seal vent. Bay bay canım. Hemen şokumu veriyorum buraya. Okey, herkes yerinde. Abi saatim bir. Saatim bir. Herkes yerinde. Abi müzik sistemimiz bozulmuş. Ne iş? Ne iş? Düzelt hemen. Hemen. Birileri indi. Ee, Foxy ne durumda? Foxy Foxy düzeldi. Abicim bir saniye dur ya. Müzik çalmam lazım. Tamam sen iyisin. Herkes yerli yerinde. Freddy yerinde değil. Freddy hala burada. Bir daha müzik çaldım Freddy. Ya Freddy yerine geç. Şu an ses sakiniz. Saatimiz iki, on numara. Fox'tan şüpheleniyorum. Foxy bize bakıyor. Hemen Fox'u düzeltelim. Yerine gider misin? Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Kafayı kırdım bak. Rica ediyorum ya. Ben teşekkür ediyorum ama olsun. Tamam. Herkes yerinde şu an. Sıkıntı yok. Allah. Kamera gitti. Kamera gitti. Ya Freddy indi. Ben, ben salak gibi kameradan çıktım bir de. Abi derhal bir müziği çakalım. Hop. Bunu hallettik. Foxy yine bana bakıyorsun. Seninle ilgileniyorum Foxy. One minute. Abi şimdi. Sana da şok vereyim ben. Evet müzik sistemi yine bozuldu. Müzik değil abi, ses sistemi. Ben müzik diyorum ama ya. Olsun, müzik de güzel. Freddy'nin de herhalde. İkisi birinde ya. Güzel. Kanka kulağımın dibinde bağırma be. Ama herkes yerli yerinde şu an. Ses sakin, saatimiz üç. Güzel güzel. Abi Freddy paydos çekmiş. Freddy paydos çekmiş. Evet flash sistemi bozuldu, hemen tamir ediyorum. Hop. Ne iş? Birileri geldi. Müzik çalıyoruz ya. Evet herkes yerinde mi? Yerinde. Bir daha müzik çalayım. Aa, biri indi, dur. Biri indi. Evet şeymiş, tamam. Hop sen yerindesin değil mi? Tamam. Şu an Foxy bize bakıyor olabilir. Abi kötü kötü sesler alıyorum. Ne oluyor?
Şey yok. Foxy yok. Foxy değil lan. Aa, abi adam girdi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elim ayağım birbirine girdi. Sen git, sen git. Tamam. Dur, dur, dur. Abi elim ayağım birbirine girdi. Sel. Vent. Tık. Sen kapan. Abi nasıl çalamam, nasıl çalamam? Ölmek istemiyorum. Ama çabuk ses ver, çabuk ses ver. Foxy, Foxy nerede? Foxy hala tamam, çok iyi. Sen yerinde dur kardeşim. Sen yerinde dur. Abi biri dibime geldi ya. Yo gelmedi. Bir o zaman nerede? Birileri paydos çekti ama. Ben müziğimi çalayım. Hop. Seni gidi eşek. Yanımıza yaklaşmış, fark etmezmişiz. Tamam. Sıkıntı yok şu an. Freddy yerinde. Bonnie de buralarda bir yerlerde herhalde. Evet, Bonnie yerine yerine geçmiş. Freddy müzik çalıyorum. Sakin olabilirsin. Hop. Sen iyi durumdasın. Ben bir daha müzik çalayım. Freddy paydos. Sen bir yerine geç Foxy. Okey. Abi şu an kimse yerine yok dedim. Dedim. Şom ağzıma sokayım ki kamera bozuldu. Birileri geldi sanki. Evet. Ee, Freddy mi Foxy mi ne gelse. İkisi bir geldi hatta herhalde. Yo, bir kişi geldi. Ee, ne yapacağım? Saat beş. Ölmek istemiyorum ya bak. Basit. Ölmeyeceğim. Saat altı olacak. Hadi oğlum. Abi lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Öldüm. Işık açamıyorum. Ne yapacağım? Ananı. Evet, saat dört oldu. Freddy burada. Hocam bir saniye durun ya. Bir saniye ya. Freddy git. Freddy git. Şimdi bence bu gece geçeceğim arkadaşlar tahminimce. Evet, Freddy yerine geçti. Saatimiz hala dört. Ben bu karakterin ne iş yaptığını hala çözemedim. Başka başka başka. Foxy bize bakıyor. Enerji vermeyeceğim ya. Şu an şu hareket edecek. Değil mi lan? Bonnie hareket edeceksin değil mi? Bak Freddy gelince hareket etmiyor. Büyük ihtimal diyor ki ben diyor babam geldi sakin olurum diyor, paydosu çekiyor. Bak Freddy de hareket etmiyor ama Freddy gidince bak gördün mü? Şey sanki. Hop. Yerini ezberledik senin ya. Sen geleceksin mi? Bak kesin gelecek hissediyorum. Look. Gelmedi. Hayret ettim. Evet, şu an gelen giden yok. İkisi de yerinde. Saatimiz kaç? Saatimiz beş. Abi çok iyi. Fox yerine geç be. Nasıl fikir? Fox'ten bir kez jumpscare yedik ya. Fox'un mantığı biraz basit. Ama unutunca pompa. Evet, birileri indi mekana. Bonnie'miş. Merhaba Bonnie.
Bak mantığı güzel yapmışlar. Mesela burada enerji veremiyoruz. Ya versek tak yerine geri gider. Işınlandı direkt. Yerine geç bebeğim benim yerine. Oha. Oğlum bu ne ya? Benim ben çalışacağım. Benim yanıma şöyle bir adam yaklaşacak. Hareket edecek. Paydos çekerim işten. Bir daha gelmem ki. Niye geleyim oğlum? Öleceğim mi? Niye? Manyak mıyım ben? Şey, Freddy gitsin şimdi. Tamir edeceğim, evet. Hemen tamir edelim. Ses sistemimizi tamir ediyoruz hemen. Evet, birileri benim camın önüne geldi. Ha altı. İşte bu be. İşte bu. Abi basitti. Yani bir yarım saat uğraşsam da arkadaşlar basitti. Aha. Oo, pizza yiyorum bebeğim. Fredbear'imi doyuracağım. Oh my god Freddy. On bak jumpscare atarsa yeminimi öldürürüm. Bak istemiyorum ya. Abi kesin gelecek jumpscare ya. O ev Freddy doysan artık. Ne lan bu? Aa. Öldüm lan. Abi dedim. Jumpscare gelecek demiştim. Neyse beyler. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.